Bana derler ne yazarsın efendi? Ben şairim, gördüğümde yazarım. Bazen güçlü olan bozarmış fendi. Ben mazlumu sorduğumda yazarım. Ben yazmam eğriyi, yazanlar yazsın. Beni anlamayan kızarsa kızsın. Benim düşünceme ulaşamazsın. Ben hayaller kurduğumda yazarım. Ben bilirim sende böyle kaygı yok. Ben diyorum yazarlara saygı yok. Beni anlamazsın sende duygu yok. Ben bedeller verdiğimde yazarım. Ben yıllardır bu bağrımı oyarım. Ben şükürle, kanaatla doyarım. Ben Allah dostuna saygı duyarım. Ben dergaha girdiğimde yazarım. Ben menzile ulaşmayı everim. Ben günahkar dizlerimi döverim. Ben gönüller fethetmeyi severim. Ben duvarlar ördüğümde yazarım. Ben Zeki Akalın bellidir adım. Ben doğru da biraz fazla inadım. Ben kalp kıranları adam saymadım. Ben yaralar sardığımda yazarım. Ben kalp kıranları adam saymadım. Ben yaralar sardığımda yazarım.